Tamam.
Anlatsın şey.
Gazete.
Ben muhabbet yap.
Sözcü gazetesi. <laughs> Akşam ben o bütün Ayvalık'ta çekilenleri hepsini okudum. Hepsini okuyorum.
Okuyorsun değil mi? Ben de seni görüyorum bazı.
Hepsini Face'te okuyorum yani. Ne yapayım? Yapacak başka bir şey.
Mustafa Karayaz. Para kazanıyoruz ondan.
Niye? 1 liraya çay para kazanıyor musun?
Kazanmasam ne işim var burada?
Enflasyonu kapatıyorsun 1 liraya.
Evet. 25 sene bu kahveciliği yapıyoruz. 25 sene 25 kuruştan 1 liraya çıkardık şeyi.
Neden peki bunu yapıyorsun?
1 lira da bizi kurtarıyor, Allah bereket versin.
Peki normalde de 5 lira 10 liraya satanları kurtarır mı?
Onları kurtarmaz. Çünkü haram para. Vallahi hiç ben hesabını yapmadım ama para kazanıyorum.
Bir bana bakarız fiyatına.
Hesap yapmadım ama gene bereket versin, yemeğimiz çıkıyor. Evin açlığı çıkıyor.
Peki tavsiye eder misin herkese bu fiyatlara satmayı?
Herkes 1 lira yapsın, ben 50 kuruş yapacağım.
O kadar.
Isıcak yere geldik. Sen de soba yakmıyorsun.
Al işte kızım 4 tane veriyorum.
Ürün oldu mu para kazanır. Çay çaydanlıkta durdu mu para kazanmazsın. 10 lira satsan da para kazanmazsın. Çay devir daim olacak. Çaydanlık dönecek.
Peki tavsiye ediyor musun diğer esnaflara bunu?
Herkese tavsiye ediyorum. 10 tane satacağına 100 tane satsın.
75 kuruş veriyordu. Ben 50 kuruş verdim, para kazandım. İyi yerine aşağı. O 25 kuruş olacaksa parası. Ben 50 kuruşa sattım.
Benim adım Coşkun Büyükadalı. Ne düşünüyor valla, 1 lira çay hiçbir tarafta yok. 1 lira çay satıyorum diyor, para kazanıyorum diyor kahveci. Ayvalık'ta 1 lira çay hiçbir yerde yok. Bir de soba yanan kahve yok. Soba yanan kahve yok. Soba, kömürün torbası 150 lira, adama soba yakıyor. Yani böyle bir kahve yok yani. Ayvalık'ta tek. 1 lira çay, sobalı kahve. Ayvalık'ta tek.
Bana benden
Sen yoksun veya baktım sen akşam geldim kahve, sen kahve çıkmıyorsun galiba.
ben aptal mıyım orada 3 tane? Yani ne çay sattım ne para.